Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Supercell'in aslında bayağı olur, sekiz ay falan ka kaç ay oldu veya falan bilmiyorum. Hay Day Pop oynuyorum arkadaşlar. Bugün yükledim. Daha. E, şu an Kanada marketlemede var arkadaşlar. Ben oradan yükledim. V P'den yükledim arkadaşlar. Kanada yaptım. Tamam, şimdi girelim. Oo. Puh. Tamam. Hı. Ben açıkçası arkadaşlar sevdim ya. Ya tabii ki de şey kadar çok sevmedim ama. Hmm. Hı. Hı. Tamam, bunlar kaldı. Evet, tamam. Tamam arkadaşlar, kazandım. Üçte birini yaptım. Adım Drageydi. Arkadaşlar bunu şeyden yapabilirsiniz. E, yükleyebilirsiniz. Neydi? E, Kanada marketlemede bulabilirsiniz arkadaşlar. E, bunu, bunu da bitirdim arkadaşlar. V P'den e, Kanada marketleme yapabilirsiniz. Şimdi tamam. Ha, tamam. Hı. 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 Hı.
Hı, üçte üç oldu şimdi. Çok ben böyle tarz oyunları birazcık seviyorum ya. Güzel olmuş bence yani. Hay Day Hay Day önceden oynamıştım. Ama Hay Day Pop'u oynamadım. Daha bugün yükledim. Şu an hala o Türkiye Türkiye'de yok ya diye biliyorum. Çünkü baktım. Orada aradım, yoktu. Bir gün nasıl yüklendiğini de göstereyim arkadaşlar. Ee, ne dediklerini anlamıyorum. Sadece bunu. Hı. Hadi. Hı. Oh. Birincisi bitti. Çok güzelmiş ya. Bu oyun çok güzel. Tabii ki de Brawl Stars kadar sevmem de. Ama güzel. Oh. Oh. Al şunları. Al. Şunları da. Bunları da alalım. Güzelmiş. Bunları da aldık. Bunu da aldık. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Ve bunu da aldım ve bitti. Tamam, bitti. Hmm. Bu kaç aydır vardır bilmiyorum. sekiz ay oldu. sekiz dokuz ay. Tahminim. Hadi bakalım. Bu güzel bunu. Bu da bitti. üçte üç. Neyse arkadaşlar. E, bu videomuzun sonuna gelmeye böyle gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.